Almanya'da yaşayan değerli gurbetçilerimiz, yedi Kasım Cuma günü için hava durumu raporlarına hoş geldiniz. Almanya genelinde hava tam bir sonbahar serinliğinde ve çoğunlukla sakin geçecek gibi görünüyor. Alman Meteoroloji Servisi yani D W D'nin raporlarına göre ülkenin büyük bir bölümünde ciddi bir yağış beklenmiyor, ancak sabah saatlerinde yoğun sis hadiseleri görülebilir. Özellikle otobanlarda yani autobanlarda seyahat edecek sürücülerimizin sabah erken saatlerde görüş mesafesinin düşmesine karşı çok dikkatli olmaları gerekiyor. Ülkenin finans merkezi Frankfurt'ta havanın parçalı bulutlu, en yüksek sıcaklığın on iki, en düşük sıcaklığın ise beş derece civarında olması bekleniyor. Hamburg'da ise kuzeyin serinliği hissedilecek. on dereceye üç derece gibi bir sıcaklık tahmini var. Münih ve Bavyera civarında da durum benzer. Sıcaklıklar on ila on iki derece bandında seyredecek. Başkent Berlin'e birazdan daha detaylı bakacağız ama genel olarak Almanya için yağışsız ama serin bir gün diyebiliriz. Bu serin ve durgun hava piyasalara da yansımış gibi. Dün altı Kasım Perşembe günü Alman borsası DAX endeksi günü hafif bir eksiyle yüzde sıfır nokta sıfır dokuzluk bir düşüşle yirmi dört bin yirmi sekiz puandan kapattı. Yani piyasalarda da sakin yatay bir seyir hakimdi. yedi Kasım Cuma günü de gurbetçilerimiz için sakin, serin ve işlerin rutin devam edeceği bir gün olacak gibi duruyor. Tekrar hatırlatalım, sabah saatlerinde araç kullanacaklar sise karşı ekstra tedbirli olsunlar.